Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün Sinay'la birlikte saç tebeşir denemesi yapacağız. Biliyor musunuz emin değilim ama Adana'da yaklaşık bir haftadır düzenlenen bir festival var ve Adana'nın yaklaşık 7-8 merkezi yerinde devamlı konserler oluyor akşamları. Ve bugün de festivalin en önemli iki gününden biri cumartesi ve pazar bayağı sabahtan akşama kadar festival oluyor, yürüyüşler oluyor, gösteriler oluyor. Ve biz de bugün ona katılmaya karar verdik. Ve saç tebeşir denemek için en uygun zamanında bu olduğunu düşünüyoruz. Normal zamanda hani okul zamanında saç tebeşiri çok gereksiz. Daha çok yazın hani uygulanabilir saç tebeşiri. Ama festival zamanı da denemek istedik. Benim elimde şöyle mor ve mavi var. Hani benim saçımda görünecek renkleri seçtim özellikle. Açık renkleri seçseydim eğer büyük ihtimalle bizim saçımızda belli olmayacaktı koyu renk olduğu için. Bunların farklı renkleri vardı. Benim baktıklarımda yeşil, siyah, sarı vardı. Ve galiba pembesi de olmalıydı. Bunların fiyatı 1,5 liraydı her biri. 3 liraya aldım. Nasıl uygulandığı arkasında yazıyor. Şimdi onu bir okuyacağım. Çünkü ben de ilk kez deniyorum saç tebeşirini.
Eski bir tişört veya havlu kullanın.
Kullanın bu büyük ihtimalle hani saçının büyük bir bölümünü uygulayacaklar. Üstü kirlenmemesi için. Ama biz sadece saçımızın belli bir kısmını uygulayacağız. Onun için buna gerek duymadık. Saç tebeşirini kullanmaya başlamadan önce saçınızı su yardımıyla nemlendirin veya tercihen kuru saça da uygulayabilirsiniz diyor. Ama ben şöyle hani ıslatacak bir şey getirdim yanında. Bence ıslak saçta daha iyi olacağını düşünüyorum kuru saça göre. Hem kuru saçı daha çok yıpratır gibime geliyor. Saçınızı ütü maşa ya da saç kurutma makinesiyle kurutun diyor. Bu bir sonraki aşamamız zaten. Saç spreyi kullanabilirsiniz hani ekstra kalıcılık sağlasın diye. Onun dışında saç fırçası kullanmayın diyor. Sanırım bu boyayı çıkarttığı için tarak kullanmamamız gerekiyor. Saç tebeşirinizi temizlemek içinse saçınızı şampuanla yıkayarak temizleyebilirsiniz diyor. Yani tek yapmanız gereken saç tebeşirini çıkarmak için saçınızı yıkamak. Normal banyonuzu yapmak. İlk Sinay'ın saçında deneyeceğim ben. Ay, üstüme döküldü.
Islanıyor.
Ay, ıslatamıyorum saçını. Saçın ıslanmıyor.
Niye?
Şimdi evet, bayağı ıslattım.
Mordu benimki.
Evet, Sinay'ın saçını moru uygulayacağım.
Ama mavi de olur.
Mavi mi istiyorsun, mor mu istiyorsun?
Yani mavi uygun olur ama sen mavi diyeceksen mor da olur.
Tamam hadi sana da mavi yapalım.
Yes.
Kuru kısımlardan birini uygulayalım.
Şura.
Gel bakayım.
Sanırım saçımız koyu renkli olduğu için belli olmuyor. Belki açık saçlarda daha belli olur ama onda da bayağı uğraşmak gerek.
Şu an belli oluyor bence bak. Doğa abla kendi saçında dene bakayım bir.
Tam kendi saçımda da deneyeyim ben. Şu en uç kısmını uygulayacağım. Çok renkli bir şey istemiyorum zaten.
Bence bir talimatı biz yanlış yaptık.
Hayır. Okudum iki kez.
Çok zor.
Benimkini biraz boyadı, evet.
Benimki niye boyamıyor? <laughs>
Evet, benimkini boyadı cidden.
Benimki de böyle.
Şöyle göstereyim. Görünmüyor sanırım ama
Ama boyadı onunkini.
evet, boyadı.
Benimki de böyle, görseniz de görmeseniz de bir fark yok. Şöyle. Ama görünmez.
Görünür, iyice yaklaştır, arkasını şöyle elini koy.
De göstereyim. Evet, çok az görünüyor. Şuralarda.
Ben tüm elimi boyadım ama daha saçımı boyamayı beceremedim.
Geçer. Ay iğrenç kokuyor bu.
Aa, evet. <laughs> Elimiz de battı.
Benim elim batmadı daha.
Göstereyim.
Göster.
Şöyle. Belli olduğunu <laughs> çok sanmıyorum ama onunki daha belli oldu. O bayağı boyadı.
Orada görünüyor zaten.
Biz kurutup geliyoruz. Evet, saçımızı kuruttuk geldik ve hani benimki bildiğimiz siyah bir saç oldu. Hani mavi hiç belli olmuyor. Ve belki az uyguladığımız içindir ama Sinan'ınki, evet, kameranın içine girmesin.
Benimki bayağı belli. Bak göster.
Şöyle. Sinan'ınki daha belli oluyor. Biraz daha yoğun uygularsanız tabii ki daha belli olur. Bu arada uygularken eldiven takarsanız daha iyi olur. Çünkü az önce elimizi yıkadığımızda geçirmekte zorlandık. Yine mavilikler kaldı. Eldivenle uygularsanız daha iyi olur. O kadar uğraşmaya değeceğini de sanmıyorum.
O kadar.
Saçımı yıpratıp yıpratmadığı konusunda şu an emin değilim. Banyo yaptıktan sonra büyük ihtimalle anlayacağız bunu zaten. Büyük ihtimalle yıprattı ama. Cidden şu an bile hissedebiliyorum oranın farklı olduğunu ve şöyle elinizle hani bile taradığınızda hemen elinize boyası çıkıyor. Yani bunun kıyafetlerinize bulaşma ihtimali de çok yüksek. Onun için ben saç tebeşirini çok beğenmedim.
Hani saçınızı boyamak istiyorsanız farklı şeyler. Her tebeşir aynı olmak zorunda değil tabii.
Kullanın.
Kullandığınız tebeşirin kalitesine göre değişir. Bunların çok kaliteli olduğunu sanmıyorum ama Adana'da bulabildiğim tek saç tebeşiri buydu.
Bence de. Hiç gratis'te satılıyor mu?
Genelde geldiği gibi bitiyor. Ama tabii sizin saçınızın rengine, saç tebeşirinin kalitesine, hepsine göre değişir. Yapmak isteyenler için belki bir fikir olur diye düşündüm, almak isteyenler için. Bizim gibi saç tebeşiri deneyimleriniz olduysa aşağı yoruma yazarsanız tavsiyeleriniz, tecrübeleriniz, önerileriniz ne olursa yazarsanız seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. İyi. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Ne oldu? Video çekiyoruz.
It's the motherfucking D-O-Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.
<laughs> Ben bununla 50 saat hiç uğraşamam cidden.